Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle SANALİKA oynayacağız. Ee, o, oyun bayağı bir değişmiş. Çünkü hmm, oyunda normalde hmm, böyle ana sayfası. Ben şimdi size gösteremiyorum ama bayağı bir değişmiş. Ekranı biraz küçülteyim. Sonra video falan almıyor. Niye küçülmüyor? Arkadaşlar bir dakika. Şuradan düş biraz daha. Şimdi daha rahat görebilirsiniz. Biraz da küçük. Şu karakter benim. Şu yürüyen. yüz dolarım var. Oyunun bana verdiği. Şimdi bowling salonuna gireceğim. Burada ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Ben de oyunu daha yeni yeni öğrendim. Heh, tamam geçelim. Şimdi ilk önce yanımıza bir tane arkadaş bulalım. Bu arada arkadaşlar ben bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Yani bu birinci bölümü. Bunu Eren'le de çekebilirim. Hmm, ne oldu ya? Şuradan. Bunları ben alıp... Oo. Ofis. Hiç ucuz bir şey yok ki. Arkadaşlar normalde Facebook'ta oynayacaktım. Ee, ama Facebook'ta açmıyor nedense. Lan gir. Gelsene. Girelim. Bu ekran niye böyle büyüyor kendi kendine? Manyaklık yapıyor. Hah. Şimdi bunu alamayacağız. Tamam. Oha. Çüş. Yürü git ya. Diamond alacağız sanki. Gördüğünüz gibi karakterimiz şu şekilde. Heh. Arkadaşlar ben de bu oyunu daha yeni yeni oynuyorum. Daha oyunda ne yapılır, ne edilir ben de tam bilmiyorum. Oyun ama bayağı bir değişmiş. Mesaj buradan açılıyor galiba.
Bu adam nereye gidiyor? Ben onu çözemedim. Ha, buraya gidebilir miyiz? Balık yapabilmek için orta olması lazım. Adam diyor ki çık abi sudan üşüyeceksin. Tamam yazalım. Çık abi sudan. İyi, tamam. Sanki suya girdik ya. Bu adam canlı mı? Lan bu adam canlı değilmiş ya. Oyuncu değil. Neye gidelim ya? Oyun kafayı yedi. Arkadaşlar ilerleyen bölümlerde de e, şey çekmeyi planlıyorum. Adı neydi? Ha, Happy Wheels. Ha, ben niye ikide bir başkalarına tıklıyorum ya? Bu karakter de hızlı koşamıyor mu anlamadım. Hah, yürü. Arkadaşlar bu arada belirtmek istediğim bir şey var. Eğer bu oyunda küfür yazarsanız direkt e, para ödüyorsunuz. Ben bir keresinde yazdım, oyundan attı. İyi ki yok para filan işi çıkmadı. Allah'ım ya, bu nasıl bir yerdir? Oyun bayağı bir değişmiş. Hadi. O restoran. Hmm, eşya çanta sıfır. Burada ne yapacağız? Oturacağız mı? Aa, bunun yanına gidelim. Aa, gitti. Bana çok kızdı. <laughs> Bana kızdı. Nasıl bir oyundur çözemedim. Şuraya oturalım. Arkadaşlar kesin şimdi bizi buradan kovacaktır. Biraz bekleyelim. Şuraya oturalım. Şuraya oturalım. Ne haber yazsam acaba bir şey derler mi? Şöyle oturalım. Nasıl bunun suratına bakarak oturacağız?
Aa, bir şey yaz. Acayip acayip bir şey yaz. Mik isme bak. Mesajı bir girelim. Mickey soru işareti. Şöyle şu tarafa geçelim. Şöyle, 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 şöyle. Bize taktık buna ya. Aa gül. Alsam mı acaba? Aa, birisi bana arkadaş isteği göndermiş. Kim bu? Adı Melisa'ymış. Girelim. Hmm, yok. Yok, eklemeyeceğim. Heh. Dur. Karşıma ekle. Aman. Yok, iki saat bir şeyler yazacaklar. Onlarla mı uğraşacağım? Ne diyeceğim? Ben video çekiyorum. Beni sonra ara. Girelim de şuraya. Bakalım ne var ne yok. Girsene. Arkadaşlar ben bu videoyu durduracağım. Geri döndüm arkadaşlar. Devam edelim. Hmm, belediye başkanı. Burada ne yapalım? Ha, bir tane falcı vardı ya. Ben onun yanına gideceğim. Ama onu da bulabilirsem. Oo. Daha demin görmüştüm bir yerde. İn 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 in. Duygu. Ha, aynı. Batman. Arkadaşlar belki ben bunu ya seri yaparım ya yapmam. Yani belli olmaz. Sadece bu Sanalika tanıtımı gibi bir bölüm de olabilir. Ha, bana istek gönderen buydu. Buraya gireceğim. Arkadaşlar benim oynadığım zaman bir tane falcı vardı. Arkadaşlar üzgünüm, videoyu durdurdum çünkü hmm, birisi geldi de o yüzden. Şuradan. Aa, arabaya bindik. Lan beni çiftliğe getirdi. Ben burada ne yapacağım? Ha, geri döndük. Aa, dur ya, ben bu çiftlikte biraz gezineyim. Bunlar normal kişi değil mi? Hazır. <laughs> Buranın amacı ne ki şimdi? Ha, şuna bakalım. Merhaba, ben Çevik. Oo, tam görevi alalım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Hiçbir şey yok ya burada. Yani burada çalışabilirsin. Sanki seni çalıştıracak kişi var. Salak ya. Oturalım şöyle. Of, dart atıyor lan. Aa dur dur. Donat. Bir tanesini almasını alacağım ama para boşa gidecek. Aman anasını satayım, al gitsin ya. Ya öf, yine mi ona tıkladım? Mal gibi hep ona tıklıyorum. Ee, bu yok. Nasıl iki yüz lira? Mal mı bu? Tamam. Almak istiyorum. Aldım mı? Alamadım. Niye alamadım? Ha, bu nasıl alınıyor? Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler.